Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün beş Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi. Dilerseniz gündemde öne çıkan başlıklarla başlayalım. Bolivya'dan üzücü bir haberle başlayalım. Bir maden çatışmasından kaynaklanan patlama sonucu beşi hayatını kaybetti. Ne yazık ki ölenler arasında hamile bir kadın ve bir yaşında bir çocuk da bulunuyor. Birleşmiş Milletler tarafından dün yapılan bir açıklama dikkat çekiciydi. Dünyada her bir saatte bir kişi kara mayını yüzünden ya hayatını kaybediyor ya da yaralanıyor. Birleşmiş Milletler özellikle çocukların bu durumdan büyük ölçüde etkilendiğini vurguluyor ve bu konuda tüm dünyaya bir kez daha çağrıda bulunuyor. Gözümüzü Sudan'a çevirdiğimizde ise insan hakları ihlalleriyle ilgili önemli bir gelişme karşımıza çıkıyor. Sudanlı bir insan hakları grubu ordunun sivilleri hedef alan infazlar gerçekleştirdiğini iddia etti. Bu haber uluslararası toplumda geniş yankı uyandırdı ve Birleşmiş Milletler durumu kınayarak daha fazla soruşturma talep etti. Antalya'dan güzel bir gelişme var. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Olağanüstü kurultay altı Nisan'da gerçekleştirilecek. Gözler bu önemli toplantıda olacak. Kuzey Makedonya'dan gelen bir haber ise oldukça trajik. Doğudaki Koçani kasabasında geçen ay çıkan gece kulübü yangınında hayatını kaybedenlerin sayısının altmışa ulaştığı açıklandı. Yangınla ilgili olarak aralarında eski bir bakan ve üst düzey polis memurlarının da yer aldığı otuz dört kişi gözaltına alındı. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nden de stratejik adımlar var. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Türkmenistan'la stratejik ortaklıklara yönelik yeni bir açılım sürecine girileceğini duyurdu. Bu adım bölgeyle ilişkilerde önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Son olarak iç siyasetten bahsetmek gerekirse, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, iki ay süren istirahatinin ardından kamuoyu önüne çıktı. Bahçeli, Alparslan Türkeş'in vefat yıl dönümü nedeniyle yaptığı mezar ziyareti ve katıldığı etkinliklerle yeniden aktif siyasi gündeme döndü. Evet, değerli dinleyiciler, bugünkü haber bültenimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın tekrar aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve huzurlu bir gün geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.